Merhaba çocuklar. Selsil'le yeni okul yılına merhaba diyoruz ve dönemin ilk etkinliğini gerçekleştiriyoruz. Yazı geride bıraktık. Yavaş yavaş sonbaharı hissetmeye başladık. Yürüdüğümüzde sokakta gördüğümüz sarı, turuncu, kahverengi, açık yeşil yaprakların fışırtısını hissetmeye başladık bile. Bence hayatın durmaksızın değişen, dönüşen döngüsünü hatırlatan en güzel şeylerden biri ağaçlar. Bugün sizinle bir ağaç olalım mı? Felicita Sara'nın aynı isimli kitabından esinle ben de bir resim yapmıştım. Ağaca sarılan, ağaç olmak isteyen ve ona kocaman kocaman sarılan bir kız çocuğu yapmıştım. Ben ağaca sarılırken sanki içime havayı, güneşi, rüzgarı almak istiyorum. Siz onlara sarılmayı mı, tırmanmayı mı daha çok seversiniz? Şimdi bugün hem bu kitaptan esinle, isterseniz bu kitabı her yerde bulabilirsiniz. Çizimlerine bayılıyorum. Sizinle de bir ağaç olma etkinliği yapmak istiyorum. Burada gördüğünüz kocaman çizgileri olan yaşlı bir gövde var. Bu kışı temsil ediyor galiba. İşte bu halkalara bakarak yaşını tahmin edebiliriz. Buradaki ağaçta ise yazdan yemyeşil bir ağaç olmaktan yavaş yavaş kahverengileşen ve sonra da turuncu yapraklarıyla beraber bu yapraklarını dökmeye hazırlanan bir ağacı resmedeceğiz. Hazır mısınız? Dimdik bir gövdeyle başlıyoruz ve yukarı çıktıkça dallara açılıyoruz. Kolların sanki bir sürü farklı yollara ayrılıyor. Kıvrılıyoruz ve yavaş yavaş esniyoruz. Ve bütün dallar tek bir gövdeye bağlı. Gövdemizi kestiğimize göre şimdi boyamaya başlayabiliriz.
Ben 3 farklı tonda guaj boya kullanıyorum. Siz sulu boya, akrilik boya, evinizde hangi boya varsa kullanabilirsiniz. Gövdeyi kahverengi, yeşil ve lacivert tonlarında karışık şekilde boyuyorum. Ve hemen kurumaya alıyorum. Bulutların dalga dalga pofudikliğini hayal ederek dallarla birleşecek yukarıdaki yapraklı alanı çiziyorum. Yazdan sonbahara geçişi vurgulayabilmek için yeşilden turuncuya ve kırmızıya geçiyorum. Kabuğunun katmanlarını, derisini, derinliğini gösterebilmek için pastel boyalarımla çizgi çizgi dairelerini boyası kuruduktan sonra gövdenin üstüne çiziyorum. Gövde ve yapraklar hazır olduğuna göre şimdi Selsil Süper Tutkal'la bu iki bölümü birleştirebiliriz. Tutkalı bir fırçanın yardımıyla geniş alanlara rahatlıkla sürebilirsiniz. Ağacımızı düşmeyi bekleyen minik yapraklarla süsleyebiliriz. Yine tutkal yardımıyla minik minik yapıştırıyorum. Hepimizin ağaçları birleşince belki bir orman olur muyuz? Siz de Selsil'le Evde etiketiyle yaptığınız ağaçları bizimle paylaşın. Hep beraber bir orman gibi olalım. Hoşça kalın.